Bu dünyaya Allah'ı bilmeye geldik. Bu dünyaya Allah'ı tanımaya, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun emirlerine yapışmaya, kısacası Ya Rabbi ben senin için geldim demek için varız. İşte bunu yaşatan, bunu anlayan, bu uğurda yaşayan kullara has kullar deniliyor. Has, özel kul demektir. Bundan dolayıdır ki İsmet Garibullah Hazretleri buyuruyor ki, ehasul has olan bulsun visalin, dahi has kullarına göster cemalin. Ya Rabbi diyor, ey benim güzel Rabbim, beni öyle bir hale al ki bizi ehas olan özel kullar var, bir de özelin de özeli var. Bizim anlayacağımız tabirle altın var, altının içerisinde 18 ayar altın var, 22 ayar altın var, bir de 24 ayar altın var. Yani 24 ayar altın olmak ne kadar kıymetliyse İsmet Garibullah Hazretleri diyor ki, Ya Rabbi sana kavuşma hususunda bizi has olan kullarından değil, has olan kullarının da hasından kabul eyle diyor. Ve devamında dahi has kullarına göster cemalin. O seçtiğin özel kullarına cemalini göster. Peki Allah'ın bu has kulları kim? Allah'ın has olup da hastan daha özel olan kullar kim? Onlar dünyanın aldatmadığı insanlar. Geceleyin seccadede Allah'la dertleşenler, nefsin oyunlarına karşı nefsine mağlup olmayanlar, Allah'ın emirleri denildiğinde Allah'tan geldiyse baş üstüne ben de giderim taş üstüne diyenlerdir. Onlar öyle insanlardır ki nefsin oyunlarını aldatmışlardır. Kendi hayatlarıyla insanlara örnek olmuşlar. Kim gibi? Beyazıt-ı Bestami Hazretleri gibi. Allah'ın özel kullarından biriydi. Öyle özel bir kuldu ki Allah onu dostluğuna kabul etmişti ve düşünün, özel olan kulların cevapları da özeldir. Kendisi kabre indirildiğinde melekler ona dedi ki, ey Beyazıt ne getirdin? Beyazıt-ı Bestami Hazretleri Allah'ın müsaadesiyle onlara dedi ki, ey melekler, bir padişahın kapısına gidildiğinde gelen misafire ne getirdin demezler, ne istersin diye sorarlar. Doğru mu? Evet doğru. Ey melekler, ben kainatın Rabbi olan Allah'ın kapısına geldim. Kainatta padişahların en büyüğü olan Allah'ın kapısına geldim. Sizin bana çıkıp da ne getirdin demeniz mi gerekir? Yoksa ey Beyazıt Allah'ın kapısından ne istersin demeniz mi gerekir? Allah'ın has kulları böyledir.